TFF 3. Lig takımlarından Balıkesirspor'a bahis cezası verilen 7 futbolcunun yerine U17 ve U18 takımlarından 9 oyuncu A takıma alındı. Balıkesir İl Jandarma Komutanlığı, 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü kapsamında Balıkesir Onbur'da AVM'de farkındalık standı açtı. Susurluk'un Dereköy Mahallesi 23 sokakta bulunan tek katlı müstakil evin çatısında çıkan yangına, ekipler 3 araç ve 7 personelle müdahale etti. Yangın kısa sürede kontrol altına alındı. Edremit İlçe Jandarma Komutanlığı koordinesinde, 2025 yılının Aile Yılı ve 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Uluslararası Mücadele Günü kapsamında düzenlenen Benim Güvenli Evim projesi, Edremit Cumhuriyet Meydanı'nda geniş katılımla gerçekleştirildi. Balıkesir'in Ayvalık ilçesi açıklarında balıkçı teknesinde rahatsızlanan bir kişi, Sahil Güvenlik Komutanlığı ekiplerince düzenlenen operasyonla tahliye edilerek sağlık ekiplerine teslim edildi. Balıkesir'in Ayvalık ilçesinde düzenlenen 38 saatlik eğitim programında, temel ilk yardım, arama kurtarma teknikleri ve yangın söndürme konularında kapsamlı ve uygulamalı dersler verildi. Edremit Kızılay Şubesi, personel ve gönüllüleri ile birlikte ihtiyaç sahiplerine gıda kolileri dağıtmaya devam ediyor. Burhaniye Kent Konseyi Çok Sesli Kadın Korosu'nun, 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü kapsamında düzenlediği konser Burhaniye'de büyük ilgi gördü.